Ucuz traktör arayanlar, bu video sizin için. Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir International 444 traktör videosu ile karşınızdayım. Bir dönemin efsane traktörlerinden birisi olan International ya da namı diğer ülkemizde kullanılan adıyla Enter 444 traktörü hem inceleyeceğiz hem de fiyat hakkında net detaylara sahip olacağız. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Galeri'de satılıyor. Biz de bu traktörü hem inceleyelim hem detaylarını öğrenelim hem de piyasası ne kadar hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz traktör 1976 model Enter traktörlerin İngiliz versiyonu. Bakın buraya dikkat. Enter traktörlerin İngiliz versiyonu. Bu traktörlerin ülkemizde yerli üretimi olan, TOE üretimi olan traktörler olduğu gibi Hindistan üretimi traktörler var ve İngiliz üretimi traktörleri var. İnternette yaptığım araştırmalarda ise bu traktörlerin İngiliz versiyonlarının tutulduğuna dair net bir genel kanı, genel bir görüşe denk geldim. Yani bu traktörlerin İngiliz versiyonları tutuluyor diye. Ben de size hazır İngiliz versiyon bir Enter 444 bulunca sizinle bu detaylı bilgilerini paylaşmadan edemezdim. Hemen bilgileri inceliyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz traktör, traktordata.com sitesinden aldığım verilere göre tamı tamına 42 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörler. Bahsettiğim traktör ise 1976 yaşında ihtiyar delikanlı bir traktörden bahsediyorum. Ucuz yollu bir traktör dedim. Gerçekten piyasanın, genel piyasanın altında bir traktörden bahsediyorum. Fiyatına geçmeden önce kısa kısa bilgiler paylaşmak istiyorum sizinle bu traktör hakkında. Çalışma saati konusunda net bir bilgi paylaşılmadığı için çalışma saati hakkında bilgi paylaşamıyorum. Fakat traktörün lastikleri çok ama çok iyi durumda. Ön lastik tamamen yeni durumda, %100 seviyesinde. Arka lastik ise %90 seviyesinde olduğu belirtilmiş. Görmüş olduğunuz traktörün hiçbir çalışmayan aksamı yok. Gerçekten de çalışmayan aksamı olmayan 76 model bir traktör. Traktörün satıcısı bu traktör için yem karma için kullanıma biçilmiş kaftan diye özellikle belirtmiş. Yani yem karma, yani nasıl diyeyim, ufak işlerde görülebilecek ve hani bir traktörün yapabileceği işleri yapan, ufak tefek işleri yapabilen ve uygun fiyatlı bir traktörden bahsediyorum. International ya da namı diğer Enter 444 traktör ile ilgili olarak zaten piyasası olan bir traktörden bahsediyorum. Piyasası olmasının sebebi de zaten bir dönemin bilinen traktörlerden bir tanesi. İngiliz üretimi olduğunu sizinle tekrardan paylaşmak istiyorum ve gelelim bu traktörün piyasasına. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör 120.000 TL'den satışa çıkartılmış ve alıcısını bekliyor. Traktörü ben satmıyorum. O yüzden sadece satılan bir traktör hakkındaki bilgileri sizinle paylaştım. Traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer varsa aramızda traktörü kullananları lütfen mümkünse tecrübelerini bizimle paylaşmasını istiyorum. Traktör hakkındaki daha detaylı bilgilerinizi de tabii ki ve tecrübelerinizi de. Ayrıca Traktör fiyat hakkındaki düşüncelerinizi de mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Videomuzun sonuna gelirken her zamanki gibi bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten ama gerçekten çok az. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.